2. Martin Verga Cemaati ve Prensipleri. 1824'te uzun yıllardan beri aynı yerde bulunan bu manastır, Bernardin tarikatının Martin Verga cemaati rahibelerine aitti. Dolayısıyla bu Bernardin rahibeleri de Bernardin rahipleri gibi Clairvaux'ya değil, Benedikten rahipleri gibi Cîteaux'ya, başka bir deyişle Saint Bernard'a değil Saint Benoît'a bağlıydılar. Dinler tarihi ile ilgili kitapları biraz karıştırmış olanlar, Martin Verga'nın 1425'te merkezi Salamanca'da bir kolu Alcala'da olan bir cemaat kurduğunu bilirler. Bu cemaatin Avrupa'nın tüm Katolik ülkelerinde kolları vardır. Latin Kilisesi'nde tarikatların birleşmesi çok yaygındır. Sadece burada söz konusu olan Saint Benoît tarikatından bahsedersek, Martin Verga cemaati dışında 4 topluluk vardır. Bunlardan ikisi İtalya'daki Montcassin ve Saint Justin de Padoue. Diğer ikisi Fransa'daki Cluny ve Saint-Maur. Ayrıca Vallombrosa, Gramont, Celestine, Camaldule, Cartreux, Humilie, Olivatua, Silvestrin ve nihayet Cîteaux'dan oluşan 9 tarikat daha vardır. Diğer tarikatların gövdesini oluştursa da Cîteaux tarikatının kendisi Saint Benoît'ın bir koludur. Cîteaux tarikatının kurucusu 1098'de Langres Piskoposluğu'nun rahibi olan Saint Robert'tır. Oysa 529'da Subiaco çölüne çekilen şeytan, yaşlandığı için mi keşiş olmuştu? Yaşadığı eski Apollon tapınağından 17 yaşındaki Benoît tarafından kovulmuştu. Hiç oturmadan yalın ayak gezen, boyunlarında bir söğüt dalı taşıyan Karmelit rahibelerinden sonra en zorlu kurallar Martin Verga'nın Bernardin Benedikten rahibeleri için geçerliydi. Siyah giysiler giyer, başlarına Saint Benoît'ın kesin buyruğu uyarınca çenelerine kadar uzanan örtüler takarlardı. Şayaktan geniş kollu bir elbise, yünden geniş bir peçe, çeneyi sarıp göğüs hizasında düz bir şekilde sonlanan bir başörtüsü. Gözlerine kadar inen bir saç bandı. İşte giysileri bunlardı. Beyaz saç bandı dışında her şey siyahtı. Acemi rahibeler aynı şekilde ama beyaz renkli elbiseler giyerlerdi. Manastır andını içmiş olan rahibelerin ayrıca yan ceplerinde bir tesbih bulunurdu. Martin Verga'nın Bernardin Benedikten rahibeleri tıpkı bu yüzyılın başında Paris'te, biri Temple'da, diğeri Neuve Saint-Genevieve Caddesi'nde olmak üzere iki manastırları bulunan Saint Sacrament rahibeleri gibi sonsuz tapınma kuralını benimserlerdi. Ancak Petit Picpus'un sözünü ettiğimiz Bernardin Benedikten rahibeleri, Neuve Saint-Genevieve ve Temple manastırlarındaki Saint Sacrament rahibelerinden tamamıyla farklı bir tarikata mensuptular.
Petit Picpus'un Bernardin Benedikten rahibeleri siyah, Neuve Saint-Genevieve Caddesi'nin Saint-Sacrement rahibeleri beyaz başörtüsü takarlardı. Ayrıca Saint-Sacrement rahibeleri elbiselerine işlenmiş bir halde Petit Picpus rahibelerinde bulunmayan yaklaşık 15 santim uzunluğunda yaldızlı gümüşten ya da bakırdan bir haç taşırlardı. Saint-Sacrement rahibeleri ile Martin Verga cemaatinin rahibelerinin tek ortak noktası sonsuz tapınma kuralına uymalarıydı. Aynı şey İsa'nın çocukluğu, yaşamı ve ölümü ile Meryem Ana'nın yüceltilmesi konusunda ortak davranan ama birbirlerinden oldukça farklı olan ve gerektiğinde birbirlerini düşman olarak gören Philip Neri'nin Floransa'daki İtalya tarikatı ile Pierre de Brulle'ün Paris'teki Fransa tarikatı içinde geçerliydi. Brûle bir kardinal, Philip Neri ise sadece bir ermiş olduğundan Paris tarikatı kendini daha güçlü görürdü. Martin Verga'nın katı İspanyol disiplinine geri dönelim. Bernardin Benedikten rahibeleri yıl boyunca çok az yemek yerler. Büyük perhizde ve kendi özel günlerinde oruç tutarlar. Sabah 1'de uyanıp 3'e kadar dua okur, sonra sabah ayinine katılırlar. İnce şayaktan çarşaflarda samanların üzerinde uyurlar. Hiç yıkanmazlar, asla ateş yakmazlar. Her cuma kendilerini kırbaçlarlar. Çok kısa teneffüsler dışında hiç konuşmazlar ve 6 ay boyunca, yani 14 Eylül'deki Kutsal Haç gününden Paskalya'ya kadar abadan elbiseler giyerler. Aslında kurallar bu giysinin tüm yıl boyunca giyilmesini dayatsa da yaz sıcağında bu abadan elbisenin katlanılmaz hale gelip ateş basmalarına ve kas spazmlarına neden olması yüzünden bir reform uygulanmış, gelenek kısıtlanmıştır. Bu ılımlı uygulamaya rağmen 14 Eylül'de bu elbiseyi giyen rahibeler 3-4 gün boyunca ateş basmalarına maruz kalırlar. İtaat, yoksunluk, iffetlilik, manastır inzivası, işte kurallarla daha da ağırlaşan çileleri. Başrahibe oy verme hakkına sahip oldukları için seçmen analar olarak adlandırılan rahibeler tarafından 3 yıllığına seçilir. Bir rahibe en fazla 3 kez seçilebileceği için başrahibelik görevinde en fazla 9 yıl bulunabilir. Aralarında daima 9 ayak yüksekliğinde gerilmiş bir kumaş olduğu için ayini yöneten rahibi asla göremezler. Vaaz sırasında vaiz şapelin içinde ise peçelerini yüzlerine örtüp alçak sesle konuşmak, gözlerini ve başlarını öne eğerek yürümek zorundadırlar. Manastıra girebilen tek erkek bölge başpiskoposudur. Bir diğeri ise bahçıvandır. Ama bu hep çok yaşlı bir adamdır ve bahçeye çıktığının anlaşılması ve rahibelerin varlığından haberdar olmaları için dizine bir çıngırak bağlanır.
Baş rahibeye mutlak ve edilgen bir itaatle bağlıdırlar. Bu özverilerinin ruhani çevrelerdeki yükümlülüğüdür. İsa'nın sesini duymuş gibi bir hareketle, ilk işaretle ve hemen sevinçle, sebatla, körü körüne itaatle, işçinin elindeki eye gibi. Kesin bir talimat olmadan ne okuyup ne yazabilirler. Her biri sırayla telafi ibadetini yerine getirir. Telafi ibadeti tüm günahlar, kusurlar, yoldan çıkmalar, ihlaller, adaletsizlikler ve dünyada işlenen tüm suçlar için dua etmektir. Telafi ibadetini yerine getiren rahibe, akşam 4'ten sabah 4'e ya da sabah 4'ten akşam 4'e kadar aralıksız 12 saat boyunca boynuna bir ip geçirip hacın önündeki taşa diz çökmüş, ellerini kavuşturmuş bir halde bekler. Yorgunluğu katlanılamaz hale gelince yüzü koyun yere uzanıp kollarını kavuşturur. Ancak bu şekilde dinlenebilir. Yere kapandığında evrenin tüm günahkarları için dua eder. Bu yüceliğe ulaşan soylu bir ibadettir. Bu ibadet, üzerinde bir mumun yandığı bir direğin önünde yerine getirildiğinden telafi ibadetini yerine getirmek ya da direğe bağlanmak olarak adlandırılır. Aşırı dindar rahibeler alçak gönüllü davranarak eziyeti ve aşağılanmayı içeren bu son ifadeyi tercih ederler. Telafi ibadeti tüm ruhun içine gömüldüğü bir yakarmadır. Direğe bağlı rahibe arkasına yıldırım düşse başını çevirmez. Ayrıca hacın önünde her zaman için diz çökmüş bir halde duran bir rahibe vardır. Bu bekleyiş bir saat sürer. Ardından nöbet değiştiren askerler gibi yerlerini bir başka rahibeye bırakırlar. Sonsuz tapınma adı buradan gelir. Baş rahibeler ve rahibeler çoğunlukla azizleri ya da şehitleri hatırlatan değil. Rahibe Nativity, Rahibe Conception, Rahibe Presentation, Rahibe Passion gibi İsa'nın yaşamından kesitler sunan ağırbaşlı isimleri tercih ederler. Yine de azizlerin isimlerini kullanmak yasak değildir. Onlarla karşılaşıldığında sadece ağızları görülür. Hepsinin dişleri sarıdır. Manastıra diş fırçası asla giremez. Dişleri fırçalamak, alt basamağında ruhunu kaybetmenin yer aldığı bir merdivenin üst basamağıdır. Hiçbir zaman hiçbir şey hakkında benim demezler. Hiçbir şeyleri yoktur ve hiçbir şeye bağlanamazlar. Her şeyden bizim diye söz ederler. Bizim peçemiz, bizim tesbihimiz. Giysilerinden söz ettiklerinden bizim giysilerimiz derler. Bazen bir dua kitabı, bir kutsal emanet, kutsanmış bir madalya gibi küçük nesnelere bağlandıklarını fark ettiklerinde ondan hemen vazgeçerler. Soylu bir kadının tarikatına gireceği sırada, "Azizem, çok değer verdiğim kutsal bir İncil'i getirtmem için birini göndermeme izin verin" sözlerine, "Ah, bir şeye çok değer veriyorsunuz, bu durumda aramıza katılmayın" diye karşılık veren Azize Teresa'nın sözlerini hatırlarlar.
Kim için olursa olsun odasına kapanmak, kendi köşesine çekilmek yasaktır. Kapıları her zaman açıktır. Birbirlerine yaklaştıklarında biri "Tanrımıza şükredelim, sunaktaki kutsal hacımıza tapınalım" der. Diğeri "Sonsuza kadar" diye yanıtlar. Aynı sözler biri diğerinin kapısını çaldığında da tekrarlanır. Birinin kapısına dokunulur dokunulmaz diğer yandan aceleyle şu yumuşak ses yankılanır. Sonsuza kadar. Diğer ibadetler gibi bu sözlerin de alışkanlık haline gelmesi yüzünden bazen biri daha epeyce uzun olan "Tanrımıza şükredelim, sunaktaki kutsal haçımıza tapınalım" sözlerini edemeden diğeri "Sonsuza kadar" der. Visitation tarikatı rahibeleri bir odaya girdiklerinde Ave Maria derler ve odasına girilen rahibe de Gratia Plena diye karşılık verir. Gerçekten de bu onların şefkat dolu iyi günler selamlamasıdır. Günün her saatinde manastır kilisesinin çanı fazladan 3 kere çalar. Çan seslerini duyan baş rahibe, seçmen rahibeler, yeminli rahibeler, hizmetli rahibeler, acemi ve aday rahibeler konuşmalarını, düşüncelerini, yaptıkları işi yarıda bırakıp, örneğin saat 5 ise hep birden, saat 5'te ve her saatte Tanrımıza şükredelim, sunaktaki kutsal hacımıza tapınalım derler. Saat 8 ise saat 8'de ve her saatte vesaire ve her saat başı bu böyle sürüp gider. Düşünceleri dağıtıp onları Tanrı'ya yöneltme amaçlı bu gelenek birçok tarikatte farklı yöntemlerle uygulanır. Örneğin Enfant Jesus tarikatında bu saatte ve her saatte İsa'nın aşkı yüreğimi yakıp tutuştursun denir. Martin Verga'nın 50 yıldan beri Petit Picpus'ta inzivaya çekilen Bernardin Benedikten rahibeleri ayin boyunca ilahileri ağırbaşlı bir monotonlukta tok sesleriyle okurlar. Ayin kitabının her yıldız işaretinde durup alçak sesle Jesus Marie Joseph derler. Ölüler ayini ilahileri kadınların güçlükle inebileceği bir ses aralığında kalın ve derin bir ses tonuyla söylendiğinde dokunaklı ve trajik bir etki yaratırlar. Petit Picpus rahibeleri cemaatleri için ana sunağın altına bir yeraltı mezarı yaptırmışlardı. Ama onların deyimiyle yönetim ölülerin bu mezara indirilmesine izin vermedi. Bu yüzden öldüklerinde manastırdan çıkmak zorunda kalıyorlardı. Bu durum onları üzüyor, inançlarını yerine getiremedikleri için derinden sarsıyordu. Yine de küçük bir teselli olarak bir zamanlar tarikatın arazisinin sınırları dahilinde yer alan eski Vaugirard mezarlığına günün özel bir saatinde özel bir köşeye gömülme hakkını elde etmişlerdi.
Perşembe günleri de pazar günlerinin tüm ayinlerini tekrarlayan bu rahibeler, bir zamanlar İspanya'da ve İtalya'da hala sürüp giden ama artık Fransa'da kutlanmadığı için kimsenin pek bilmediği yortuların geleneklerini titizlikle yerine getirirler. Şapeldeki bekleyişlerinin ardı arkası kesilmez. Duaların sayısı ve süresine gelince içlerinden birinin ettiği şu naif sözlerin bu konuda iyi bir fikir verebileceğini düşünüyoruz. Aday rahibelerin duaları korkunç, acemi rahibelerin duaları daha da berbat, yeminli rahibelerin duaları daha da berbat. Haftada bir baş rahibenin başkanlığında toplanan rahibeler kuruluna seçmen rahibeler katılır. Taşın üzerine diz çöken her rahibe, herkesin önünde yüksek sesle o hafta işlediği suçları ve günahları itiraf eder. Her itirafta birbirlerine danışan seçmen rahibeler, günahları yüksek sesle kınarlar. Yüksek sesle itiraf edilen biraz ciddi suçların yanı sıra küçük günahlar olarak adlandırılan daha önemsiz kusurlar vardır. Bu küçük günahların cezası sadece annemiz olarak adlandırdıkları başrahibenin önünde ayin boyunca yüzü koyun yere yatmaktır. Başrahibenin oturduğu tahta koltuğun kenarına hafifçe vurmasıyla ceza sona erer. Aralarında bir bardağın kırılmasının, bir peçetenin yırtılmasının, bir ayinde elinde olmadan birkaç saniye gecikmenin, bir notayı yanlış okumanın da bulunduğu bu kusurlar önemsiz olsalar da itiraf edilirler. Bu küçük günahları itiraf etmek kendiliğinden gelişir. Suçlu suçunu kendi yargılayıp cezalandırır. Yortu ve pazar günleri ilahileri dört sehpalı bir kürsünün önünde koro rahibeleri okur. Bir gün ekke ile başlayan bir mezamiri ekke yerine do, si, sol notalarıyla okuyan bir koro rahibesi bu dalgınlığı yüzünden ayin boyunca yüzü koyun yere uzanma cezası almıştı. Bu küçük kusurun bu kadar ciddiye alınmasının nedeni rahibeler kurulunda gülüşmelere yol açmasıydı. Baş rahibe de olsa bir rahibe ziyaretçi odasına çağrıldığında hatırlanacağı gibi peçesini sadece ağzı görünecek şekilde örter. Yabancılarla sadece baş rahibe görüşebilir. Diğerleri çok nadir olarak en yakın akrabalarını görebilir. Dışarıdan gelen biri, dünyevi alemde tanıdığı ve sevdiği bir rahibeyi ziyaret etmek istese bu durum uzun tartışmalara yol açar. Gelen bir kadınsa ara sıra görüşme izni çıkar. Rahibe onunla yalnızca bir anne ya da kız kardeş geldiğinde açılan kepenklerin arasından konuşur. Erkeklerin görüşme taleplerinin hiçbir zaman kabul edilmediğini söylemeye gerek yok. İşte Saint Benoît'ın Martin Verga tarafından daha da katılaştırılan kuralları böyledir. Diğer tarikatlardaki kızlar gibi neşeli, al yanaklı ve körpe olmayan bu rahibelerin solgun yüzlerinde hep ciddi bir ifade vardır. 1825'ten 1830'a kadar 3 tanesi çıldırmıştır.